Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Shotcut ile plaka bulanıklaştırma nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Shotcut ile bu bulanıklaştırma işleminin nasıl yapılacağına yönelik bir soru aldım. Bu nedenle ben de böyle bir video hazırlamak istedim. Elbette ki bu yöntemi kullanarak sadece plaka bulanıklaştırmayız. Bu yöntemi kullanarak kalabalık içerisinde yürüyen kişilerin yüzlerini de bulanıklaştırabilirsiniz. Şimdi gelin dosya aç ile ortam dosyasını içeri aktaralım. Evet, içeri aktardığımız videoyu sürükleyip zaman akışına bırakabiliriz. Videoyu zaman akışına sığdıralım. Sonrasında videoyu seçelim. Ardından süzgeçlere gelelim. Zannedersem daha önce bunun ismi filtrelerdi. Yeniden süzgeçler olarak değiştirilmiş. Hatta hatırladığım kadarıyla en başta süzgeçlerdi. Sonradan filtreler olarak değiştirildi ve şimdi yeniden süzgeçler olarak isimlendirilmiş. Bu tür ücretsiz programlarda maalesef sık sık isim değişiklikleri olabiliyor. Şimdi süzgeçlerden videomuza bir hareket izleyici ekleyeceğiz. Artı butonuna tıklıyoruz. Görüntüye geliyoruz. Buraya hareket yazdığımız zaman hareket izleyici listede görüntülenecektir. Bunu seçelim. Hareket izleyiciyi ekledikten sonra videonun ortasında bir kutucuk görüyoruz. Bu kutucuğu plakanın üzerine sürükleyip bırakabiliriz. İsterseniz bu kutucuğun konumunu ve boyutunu da buradan değerler girerek değiştirebilirsiniz. Hatırlarsanız hareket izleyici ile ilgili daha önce bir video hazırlamıştım. O videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hareket izleyici için bir algoritma belirleyebilirsiniz. Ben varsayılan algoritmayı kullanacağım. Ardından incele diyerek izlemeyi yapabiliriz. Evet, şu anda dikkat ederseniz izleme işlemi başladı. İzleme işlemi tamamlandıktan sonra videoyu şöyle bir oynatalım. Bakın burada ön izleme kutucuğunun plakanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Herhangi bir şekilde sapmamış. Gayet güzel. Başa alalım ve ardından ön izlemeyi görüntüleyi kapatabiliriz. Sonrasında kamera üzerinde bir bulanıklaştırma oluşturabilmek için yeni bir süzgeç ekleyelim. Evet, bu kez buraya leke yazalım. Ardından leke çıkarıcıyı ekleyelim. Dikkat ederseniz leke çıkarıcının konumu videonun sol üst köşesinde. Şimdi bunu plakanın üzerine taşıyabiliriz. Bunun için anahtar kareleri hareket izleyiciden yükle butonuna tıklayalım. Buradan hareket izleyiciyi seçebiliriz. Herhangi bir isim vermemiştim. İzleyici 1 adında, yani varsayılan isminde kalmıştı. İzleyici 1'i seçebiliriz. Ayarla bölümünden mutlak konumu seçelim. Böylece tam olarak plaka üzerine yerleştirecektir. Başlangıçtan seçelim ve uygula diyelim. Evet, şu anda dikkat ederseniz bulanıklık tam olarak plakanın üzerine yerleştirilmiş oldu. Şöyle bir videomuzu oynatalım.
Evet, dikkat ederseniz bulanıklığın plakanın üzerinde olduğunu ve plakayı takip ettiğini görüyoruz. Ardından dışa aktara gelelim. Donanımsal kodlayıcıyı kullanmayı mutlaka aktif hale getirelim. Evet, videoya sonuç adını verdim. Şimdi dışarıya aktarılıyor. Sağ tıklayalım. Klasörde gösterip videomuzu bir inceleyelim. Evet, videomuzu oynatalım. Dikkat ederseniz gayet güzel bir sonuç aldığımızı görüyoruz. Yinelemek isterim ki sizler bu bulanıklığı herhangi bir projenizde herhangi bir nesne için kullanabilirsiniz. Bu videoyla bunun nasıl yapılacağını öğrenmiş olduk ve bir Shotcut dersinin de sonuna gelmiş olduk. Sonraki Shotcut derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hep ama hep sağlıklı kalın.